Arkadaşlar bugün roller coaster eğlencesiyle sizinleyiz. Minecraft'ta uzun süre Minecraft videosu çekmediğim için üzgünüm. Çünkü çekecek bir video bulamıyordum ve buldum arkadaşlar. Bu yanlışlıkla bizenin ev sokağına tıkladık. Neyse, eğlenceli roller coaster'a gitmek için merdivenleri kullan. Şu, yazamadım, bir tabela sığmadı o kadar yazı. Koşalım. Arkadaşlar, yiyeceğimiz bitiyor. Açlık. Açlık durumu. Neyse arkadaşlar. Şimdi el roller coaster'a hoş geldiniz. Sürmek için arabadaki sandık ara, sandıktaki arabayı alın, yanlış söyledim. Şu anlık almayacağız. Şu bina dikkatimi çekti. Oo, resepsiyon. Yani mini oteldeyiz galiba. Oteldeyiz. Merhaba abi.
Üç oda var. İkinci oda bol. Boş.
Tamam abi, sağ olasın. Şimdi odalara gidelim. Kapıyı kapatmadık. Evet, yanlış odaya geldik. Evet, oda iki. Giriyoruz. Kapı yüzümüze kapandı arkadaşlar. Tamam. Şimdi sandık var. Bir tane büyük sandık, bir tane normal, bir tane de normal. Bir tane yemek, yani eşya yapma makinesi, bir tane yatak, normal beyaz. Burada ocak var, sandıklar var. Galiba burası mutfak. Şurada bir tezgah gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, böyleydi. Niye yüzüme kapanıyor bu kapı ya? Neyse arkadaşlar. Açlık sıkıntımızı boş verin. Heh. İnelim, inelim, inelim. Eh, evet. Abimize görüşürüz diyelim. Görüşürüz abi.
Bay bay.
Hemen. Yüzüme kapandı kapı. Ben bu demir kapı be işini beceremiyorum. İyi, arkadaşlar inşallah yapabilirim. Ya! Arkadaşlar ben yapınca videoya gidelim. Evet arkadaşlar, çok kısa durdurdum aslında. Neyse. Roller coaster sürmek için sandıktaki arabayı alalım. Şimdi koyalım. Right diyelim. Whee! Çok eğlenceli. Acaba sonunda ne olacak arkadaşlar? Evet, bir yere düştük. Bakalım burası neresi?
Oha. Burada iki tane var. Neyse arkadaşlar. Oo. Burada bir şeyimiz var. Aa, altında da bir şey var. Çünkü altına bir şey koymuştum, hatırlıyorum. Böyle kütüphanemiz var, yatağımız var. Sandık var, eşya makinesi var. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.